Birlikte Adopt Me oynuyoruz. Acıktım ben. Abla acıktım ben. Abla acıktım.
Yürü git.
Acıktım ben. Senin rüyalarına girerim bak. Beni sinir etme.
Git lan.
Şimdi sana gücümü gösteririm.
Git lan.
Hıyya. Hı. Hı.
Git lan.
Hı. Hı. Wii.
Ha. Ha. Ha.
Wii.
Kafa.
Hızlı atladım. Bak şimdi şöyle şöyle. Ah. Ne yaptığını sanıyorsun Zeynep? Ben buradan geçebilirim.
Ha.
Sen geçebiliyor musun?
Ablanım ben senin.
Ha ha pis pisi gel pisi. Gel pili bili bili. Gel bili bil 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 bil.
Döndür. Döndür beni.
Gel bili bil bil. Bil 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 bil. Aa beni buldu, beni buldu, beni buldu, beni buldu.
Ay kördüm zaten, seni hiç görmedim ki seni ben. Ben körüm zaten, seni nasıl göreyim?
Vay vay vay. Aa tahterevalli var. Gel abla tahterevalli bin.
Ben buradan kay... Allah iyi. Ne?
Tek başıma traktöre biniyorum.
Kardeşim! Kurtar beni!
Trak traktörde geziyorum. İşte bu. Ha, ha.
Ay şurada ev var lan. Bu ev ne?
Yukarı çık. Pattam.
Kardeşim sen bu evin ne olduğunu biliyor musun?
Neredesin?
Kardeşim parktayım, parkta. Kardeşim. Kardeşim.
Ay.
Kardeşim.
Efendim.
Bu parkı biliyor musun? Burayı.
Parkı biliyorum tabii ki de.
Bura. Bura.
Orayı da biliyorum.
Burası neresi?
Orada nene kraliçeleri var. Hayır gitme oraya. Seni daha bebek arabasında götürmüştüm. Unuttum. Gel buraya.
Kaç lan.
Gel, gel buraya. Gel buraya.
Koş. Kaç lan kaç.
Heh.
Kaç.
Okay. Ya.
Bisikletine binip senden kaçacağım.
Ben de motosikletime binmezsem. Burada bisiklet spawnlayamıyoruz. Ha.
Aa doğru lan.
Dışarı çık istiyorsan.
Çıkıyorum.
Tak. De, de, bisikletim yetmiyor. O zaman ben dışarı giderim yani. Gel buraya.
Aa!
Bebek arabasına bin.
Bisikletim suya battı.
Bebek bebek arabasına bin. Bebek arabasına bin. Bebek arabasına bin. Bunu sen istedin.
Sen bin. Sen bin.
Bebek arabası çağır bineyim yani. Ben bebeğim bir kere. Bebek arabası!
Bin.
Bebek arabası!
Bin.
Bebek. Eve gideyim.
Boğuluyorum, bağlıyorum, bağlıyorum.
Sen yüzmeyi biliyorsun. Sen yüzmeyi biliyorsun.
Hayır.
Geçen yaz babam sana öğretti, gel buraya.
Ha ha ha. Hayır, çıkın. Abladan kaçış, beni eve götüreceğini söyledi. Ha! Abla ne yapıyorsun? Nam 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 nam.
Bineceğim bebek arabasına.
Kaçın, beni yakalarsa çok fena olur. İki tane bebek arabamız var. Hadi kaç abladan.
Acaba iki tane bebek arası, ara, arabasını alacak parayı nereden buldu?
Elli kuruşaydı. Çok ucuz.
<laughs> Bedavaya almış.
Bildiğin bedava ama.
Ya şu gidiyor.
Bisikletin gidiyor.
Dön.
Ben gidemiyorum. Beni bekle. Tararara. Abla gitti. Galiba denize düştü. Neyse biz de eve gidelim.
Ben bu gece kampta kalmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Abla bay bay.
Sen evde park ederim. Ben senin bisikletine binebiliyor muyum? Tabii ki ben kaybolmazsam.
Ben yemek yemeye gidiyorum ve banyo yapmam lazım. Pizzacıya gidiyorum. Pizza yemeye. Ablam bunu bilmeyecek çünkü pizza yememe kızıyor. Ha ha. Şimdi onu göstereceğim gününü. Öf be, ne yapıyorsunuz? Abi, abi bana oradan bir tane pizza verir misin? Abi, el sallamak dışında her şeyi yapıyorsun. Yemek yapayım kendime. Bir lira. Tak, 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 tak. Her şeyi koydum pişirmeye. Böyle acı biber mi yesem? Hadi be, pişmiş. Nam nam. Pizza yiyeyim.
Daha fazla ye. Çok açım. Hala açım. Hala açım lan. Tak tak tak. Hadi bakalım pişiyor. Ben pizza yememe hep kızardı. Teşekkür ederim de çaktırmasan olur mu? Burası benim masam. Çünkü hemen yiyelim. Annem.
Selamünaleyküm.
Ay, benim oldu, benim oldu, benim kaçmam lazım.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Benim kaçmam lazım. Pizza yiyordum, ne yapayım?
Ne yapıyorsun lan sen? Abi bana, usta bana da bir tane pizza ver.
Git bir liraya yaptır. Geri pizzacıya. Ne yapıyorsun geri? Manyak abla. Tamam tamam anladık. Kokoreç pizza yapacağım. Bir lira ver. Al şunu. Şunu da. Şunu da al. Müthiş bir pizza yaptım. Sana gelecek. Ya. Dokuz tane sana. Hem. Gel pizza yiyek biraz, çok acıkmıştım.
Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Otur da nimeti yere dökme. Bu sefer sadece şey yapacağım. Bir daha alalım. Şunu koyalım. Sadece bu. Bu ve bu olsun bakalım.
Hüseyin ben evde... Ay kardeşim pardon. Hüseyin ben evde gidip parti vereceğim, sakın gelme.
Tamam geleyim. Hemen şu pizzayı pişir. Yürü git buradan. Hadi bay bay. Yine sağ olun, var olun. Gidersin girersin. Evet. Çaktırmadan onun arkasından gidelim böyle.
Ana.
Evet.
Evet. Gidiyor. Çaktırma. Arkasına bakacak herhalde. Saklan şuraya. Hani gel bakalım.
Ses duydum ama yok kardeşim burada herhalde gelmiyor.
Sen öyleyse evde parti vermeyi kaçırmaz mıyım? Bu ne? Belki ben kapatıyorum. Öbür ablam şehir. Eh ben de öbür ablama gideyim. Öbür ablam bu şehirdeydi. Hemen Zeynep ablamın yanında oturuyor. Nam nam. Melis abla. Melis abla. Melis abla benim için yatağı var zaten. Ben burada onda kaldığım için pek onda kalırım da o yüzden ablamın yatağı var bende. Uyuyamıyorum. Buraya şu evden parti mi verilir? Al bunu kafana geçiririm. Al bakalım. Ah, sana vururum ya. Tak tak tak. Hala dans ediyor bak.
Lan bu kim? Git lan.
Komşumuz Hira abla. Ne diyorsun? Yürü. Evden.
Abla yürü. Yürü.
Hira abla.
Kanka yürü yürü.
Şimdi parti vakti he? Parti vakti. İşte böyle. Parti dediğiniz budur ya. Neyse abla bir daha ses çıkardığını görmeyeyim senin. Mi? Melis abla kızar yoksa. Evini kilitlemiş salak şimdi gidi manyak. Ben de yeni aldığım arabamı test edeyim. Yeni aldığım araba pati araba. Kaç liraymış? Çok ucuzmuş ya. Arabama bineyim ben de. Eda ne ne ne. Evet. Eda diye birisi satıyormuş bunları. Adım gitti. Hey abla gelsene. Bak dışarıda bir arabam var.
Gelemem.
Mükemmel. Sana da pembe aldım, bir tane de siyah aldım. Kendime köpek patili aldım. Woohoo! Şurada da işte var, onlar da bizim.
Şuradaki orada benim, bu birinin işte, bu da ablişin. Evet, mükemmel bir araba. Şimdi arabamdan çıkayım da ablanın yanına gideyim. Abliş, abliş. Abliş yanımda. Yeah. Evet. Adım ne diyor arkadaşlar. Ben de şöyle cevap veriyorum. Hey, nereye gidiyorsun abla, beni terk ediyorsun demek. Şey vay şerefsiz. Yürüdü gitti. Olmadı. Öf neyse ya, bir dakika bir şurada biraz dinleneyim. Ah. Dur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.